Herkese merhaba arkadaşlar gidebilir kanka bilmiyorum. Bugün Alper'le birlikte FIFA vs atıyoruz. Dostluk maçı. ben şey e, Manchester United'ı seçtim. Alper ise e, PSG'yi seçti. Paris Saint Germain'i seçti. Şimdi Green Devif'i çıkartacağım bir kere. Maguire. Maguire nerede? Varın alacağım şuraya. Maguire'la yan yana oynasınlar. Terdesteyi de Show oynatacağım. Devot'a çıkartacağım. Onun yerine bir sakka yağacağım. Bir sakka hızlı bir, bir sabek. Rush Foot genç yetenek. Sancho Fernandez arkalarında oynasın. Genç. O donanma yerine neden namazsam? Donanma daha iyi. Şimdi Power Pogba'yı Fred yenerim. Pogba en sevdiğim orta sahalardan. Benim en sevdiğim orta saha şey. Ee, Mr. Zizir. Ama on numara daha çok. Zorinkur. Roy Kaptan. Şey değil mi? Ee, ayağımın topuğu gibi bir yerde, bir yerde vuruyorsun. Aha. Uh ben ol, ol, olduğunu bilmeden önce de atabiliyordum. Şey bir de Mesut şöyle oturtuyor ya hani vuruyor toprağa gidiyor. Yere vuruyor yani toprağa gidiyor. Ne kadar antrenman yapıyor anasını satayım.

Neymar Bu maç fark yiyecek gibi hissettim. Helal. Dakika Oo. O da güzel gitmedi o kadar. Lan şu hareket yapabilir mi ya? Yani? Sakatlanma diye gözüküyor ama sakatlanmıyor o kadar çok. Gure yaptı. <laughs> Bruno. Şey fake shoot mu? Ben de seviyorum onu. Marsilya mı? Ben Marsilya dönüşünü seviyorum. Ah, Antonio dönüşü hangisiydi? Göster. <laughs> Poy intense pressure applied. Paul Pogba shot the set Neyim ona pas attım bildiğin ya. Keşke o da aşırt. I saydım. At direkt topu. Yapmayınız. The I'm sorry got that Tabi ne orası. zindan fark et. Masiye mi şey yapabiliyorum sen? Bak böyle. Outrageously <laughs> skillful. Maguire. <laughs> Oo. <Of. Gülüyor> <laughs> bir he find ya top güzel gitti. Oh be! Oğlum senin kaydın çok iyi. Benimki de De ya da. Benimki bir şey yapamıyor De ya. Gol be! Paul Pogba. <gülüyor> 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 tamam. Gol sevinci yapmıyor mu tamam? Ve kendi kayısını attı aslında. Ama az önce bir hak ettim yani. Baya baya bir şut kayıcı çıkarttı. FIFA'ya mı? Well, ben bir asrava çalıştım. Oğlum dua et ben yemedim için dinden 97 alacağım ya. Kanka 5 tane boşluk ettiyordum ama aklıma 2 tane geldi. 2 puan aldım. 95 alacaktım 97 aldım. Dinden. Matematikten 95 aldım oğlum. 100 bekliyordum. 95 diye önce arkadaşlarım şey mi geçiyorsun diyor bana. Emegala, Emegala, Emegala çok kötü oluyor Emegala. Taca gidiyor top. Well, nothing comes of Ah be ben hata yapamadım onu İsmail Gerçek gods İsmail bakışı bakış yapabiliyor musun? İsmail Cipe bakışı Çok komik oldum <laughs> İsmail Cipe bakış yapan Aynen çok yakalayacak yapıyor. Oh wait a minute ya! Yetişiyor oyuncum. Uf <laughs> nasıl geçilmedi oğlum o da. Tam topu yanından geçiriyordum ya. Anga bu sekam sekam sek? Anga sen ne yapıyorsun? Shoot kaleci. İsmail çipe David de ya David de ya Dehera. bayağı bir şey oldu. Ne oluyor abi internete? İnternet alay çekiyor. Oğlum bir ortamda geçse şurada ya. Ah oh be! Yapma. Yapma's chills. And he was in the right place to intercept. So one minute of stoppage time. That's what the officials have said. And he couldn't quite get himself back on side, Stuart. Well, as a player, you need to be able to change your mind. But he wasn't able to, and that's a poor pass. And that will do it for the first half here at the Theatre of Dreams. Hadi, ilk yarı iki, iki bitti maalesef. Ama çekişmeye geçmiyor maç. Kylian Mbappe, Asenero, Vesakar, Vesakar, <laughs> Osman Dembele. çıktı değil mi? Geçmedi. <laughs> götü de çarptı. Tut. Trem atmaya çalışırken götüne çarptı ve topa köşeye gitti. Uyyy <laughs> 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 de ya. Da o zaten dışarı gitmiyor muydu o top? Ramos. Mapa da o makin yazmış. Ramos seraya da. Bir saat al şu topu. Beyaz. Adam bize dersler geç. Oğlum daha geçmeden. Bir <laughs> pas, pasta, çok iyisin. Aha adım gidiyorum, attım da. Bir pasta, geçsin şunları artık ya. Decisively, one bisaka, but nothing comes of it. Breaking at pace. Oh, what an opportunity! have 30 minutes to go. Tidy in possession. And they have possession again. Ramos gibi bir adamımız olmadı dediğim gibi varanın gelmesi. Eski iki takım arkadaşları Ramos ve Varane. Ramos. Ramos orada şov yapıyor ya. Ronaldo biraz kendini göster Ronaldo. İyi ki böyle bir pozisyon aldın ama. <laughs> Kayıcı götünü dönüyor oyuncuya ya. Böyle bir şey mi var? Dehe amacın ne de kanka? Uf, o neydi be? Neymar. Gerçek hayattaki gibi Neymar'ın bacağını kırayım mı? Oy. O neydi ya? Jadon Sancho. Bizim Sancho da işte ya e top sancho Ya yapmışım ya. Fol yok mu hocam? Dudu ki adama. The referee is going to yeah. to PSG. He's played it short here. Oh, he looks threatening. And that is how to tackle. Yeah, I'd want to pull the Artsmire. but at the expense of a corner. Now sending it in. Cleared away. Not a very good challenge, and he skips past his man. And here he is, Lionel Messi.

<laughs> Oy. Ne ben fıtık kullanamıyorum ki. Ben fıtık kullanamıyorum kanka. <laughs> Gördün değil mi ben fıtık kullanamıyorum. Üst direkten dönüyor. Ah be Ronaldo. Aslında güzel de gitti kullanabildim ama genelde ben kullanamıyordum. Al topu geri gel, gel ona da atla hızlıca atla atla atsa atsa Haydi be gel Tamam çıkıyor <laughs> 3-2 87 e attık. Haydi 3-3 yapalım şu maçı ya. Bu da arkadaşlar videoya like atarsanız ve hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olsanız çok sevinirim. Oy penaltı. Hadi Ronaldo garanti. Hadi Ronaldo garanti penaltı. Cristiano. Hayır. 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 Son dakika sonu bittiler. Ya kafası ya çıkarttı. Ve maç bitiyor. 3-2. Alper kazanıyor. PSG kazanıyor. Mükemmel bir maç oldu. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.